Arkadaşlar selamlar. Bu sefer akşam saatlerinden size merhaba diyorum. Arkadaşlar acıktım, karnım acıktı. Bir işkembe çorbası içmeye çıktım. Darmstadt'ta güzel bir restoran var, Nazar Restoran. Orada bir işkembe çorbası yiyeceğim kısmet olursa. Bu arada da size kameramı açayım, birkaç şeyden bahsedeyim istedim. Biraz kafanızı şişireyim. Almanya'da neler oluyor? Gündemle ilgili birkaç kelime edelim. Bugün önemli şeyler olduğu zaman Almanya ile ilgili Furkan'ın Almanya kanalında bunları duyabilirsiniz. Bugün esrar yasal hale geldi arkadaşlar. 25 gram kadar zannediyorum bulundurabiliyorsunuz. Beni ilgilendiren bir konu değil. Ama ilgisi olanlar için böyle bir konu var. Ne oluyor Almanya'da ya falan diyenler olabilir. Ama bu iş zaten arkadaşlar herkes kendi içinde bu işi hallediyordu eskiden. Oradan buradan Amsterdam'dan gelirken getirenler, gizli gizli yetiştirenler yapıyorlardı. Çok böyle sürpriz bir şey değil. Şimdi devlet bunu ne yaptı? Yasal hale getirdi. Bu sayede ne oldu? Tabii ki Almanya demek para kazanma demek. Vergisini alacak arkadaşlar. Vergisini alacak. Vergisini aldığı zaman bu işi kontrol edebilir hale gelecek. Faydasını sağlayacak. Epeydir gündemdeydi. Zaten halkın çoğu gençler, bu konuya ilgisi olanlar kullanıyordu dediğim gibi. Şimdi artık vergilendirilebilir bir kalem haline geldi. Gündem maddesi 1 böyleydi. Gündem maddesi 2, vatandaşlık yasası. Vatandaşlık yasası ile ilgili Cumhurbaşkanı'nın imzasına gitmesi gerekiyor. Ve henüz daha gitmedi. Esrardaki kadar hızlı değiller arkadaşlar. Biz de bekliyoruz. Dört gözle. Cumhurbaşkanı imzalayınca 3 ay sonra tam olarak yürürlüğe giriyor. Böylelikle 5. yılını dolduran, o anda çalışıyor olan, Almancasını B1 sınavını veren ve vatandaşlık sınavını veren herkes buna başvurabilecek, vatandaşlığa başvurabilecek. Güzel haber. Şu anda zaten sadece süreci kaldı arkadaşlar. O yüzden ben de dün vatandaşlık sınavına girdim. Vatandaşlık sınavı nedir? Az da ondan bahsedeyim. Dil sınavını biliyorsunuz, B1 vermen gerekiyor minimum. Vatandaşlık sınavı da Einbürgerungstest diye geçiyor. Einbürgerungstest, vatandaşlık sınavı tam olarak çevirirsek. Bu sınavın da içeriği Almanya ile ilgili genel bilgiler. Bundesrat nedir? Bundestag nedir? Meclis nedir? Konsey nedir? Eyaletler hangi, Almanya hangi yöntemle yönetilir? Cumhurbaşkanının görevi nedir? Başbakanın görevi nedir?
Yargıç ne iş yapar? Hakim ne iş yapar? İkisi aynı şey. Savcı ne iş yapar? Bunlar gibi şeyler arkadaşlar. 300 tane internette soru var. YouTube linkini eklerim. Bu sınava girmeyi düşünenler için. YouTube linkini görüntüsünü ekleyeceğim. Direkt bulursunuz. 300 tane soru var. Sınavın olduğu gün 3 saatlik bir video hazırlanmış. Bu 300 soruyu sırayla okuyup en sonunda cevabını söylüyor. Ben de oradan o videoyu izledim. 3 saat 15 dakikayı harcadım. Hatırlayamadığım soruları yorum kısmına saat giriyorsun ya YouTube'da izlediğin yerde. Şuraya ben referans vereyim diye böyle saatli yorum yapabiliyorsun. 4-5 tane böyle dikkatimi çeken, tekrardan hatırlayamayabileceğim sorular vardı. Bir de onların üzerinden geçtim. Sınava girdim. Bütün soruları doğru yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. 33 soruda 17'sini yaparsan sınavı geçiyorsun. Sınav kolay. Ama bir mecburiyet. Şey gibi düşünün. Vatandaşlık esnasında, vatandaşlığı, pasaportu vermeleri esnasında hani bir mecburiyet var ya, domuz eti ikram ediyorlar, sonra yemen lazım. Bir de böyle kadınlar şey giyiyor. Oktoberfest'teki gibi giyiniyor. O mecburiyet gibi bir mecburiyet. Bu kısım şakaydı arkadaşlar. Öyle bir şey yok tabii ki. Sadece Almanya ile ilgili genel geçer bilgiler vatandaşlık sınavına veriyorsun. Sonrasında başvuruyorsun. Şu andaki başvuru süreleri büyük şehirlerde en az bir yıl. Vatandaşlık yasası girince birikmelerle beraber bunun 1,5-2 yıla kadar çıkacağını düşünüyorum. Eğer ki Almanya ot gibi bu işi kurumsal bazda beklemezse. Bu ne demek? Elemanlarını artırmazsa, vatandaşlık bürolarındaki elemanlarını artırmazsa 1,5-2 yıla kadar bile sürebilir. Durum böyle. Vatandaşlık konusundan bahsettik. Almanya Ligi'nde Bayer Leverkusen şu anda şampiyonluğa doğru gidiyor. Müthiş bir hocası var. Xabi Alonso, biliyorsunuz. Hem Bayern Münih'te oynadı. Hatırladığım kadarıyla Real Madrid'de oynadı. Daha eskiden Liverpool'da oynadı. Mükemmel bir karakter. İspanyol. Bugün de müthiş bir gol attı. Sadece bunu ben kendim hatırlamak için söylüyorum. Sizin için değil. Granit Xhaka mükemmel bir gol attı ve sakatlanma numarası yaptı. Bu numara sayesinde herkesi endişelendirdi. Hocası dahi endişelendi. Sağlık ekibini harekete geçirecekti ki tam Granit Xhaka şaka yaptığını söyledi. Gösterdi hareketiyle. Onu da gösterebilirsem kısa koyarım belki, becerebilirsem. Böyle bir gündemler oldu. Şimdi ben işkembe çorbası içmeye geldim. Bakalım otoparkta yer var mı? Çorba da gelince en son ekleyeceğim. Ha, burada yer var. Anne ve çocuklar yürüsünler diyor. Dikkat edin diyor. Yürüsünler abi, bir şey demiyoruz. Arabamızı park edelim. Bu kamera çok iyi. Şimdi ben ön tarafa değeceğim mi değmeyeceğim mi? Şimdi değdim, onu da gösterdi. Yandaki arabaya dokunmayayım diye. Hadi bakalım, içeride görüşürüz.
Arkadaşlar, bugün ayın 23'ü, 23 Şubat 2024. Açın bugünkü Bayer Leverkusen maçındaki Granit Xhaka'nın golünü izleyin. Sonraki yaptığı sevinci de izleyin. 34 yaşındayım. 8-7 yaşından beri, 7-8 yaşından beri bir futbol izlerim. Canlı stada giderim. Böyle bir gol, böyle bir gol sevinci görmedim. Gol sevinci golden güzel. Gerçekten dumura uğrattı herkesi. Hadi bakalım, içeride görüşürüz. Rüsselsheim'e gelecekler. Bu nazara gelsinler. Lezzetleri epey güzel. Şunlar çok güzelmiş ya. Tatlıdan şeyden sonra alabilirim. Burada kazandibi var. Oh, vallahi canım çekti. Şöyle bir göstereyim. Sizin de canınız çeksin ya. Güzel. İçeride baklavalar da var. Bu da Mazda'nın jipi. XC şey neydi? CX-60 mı acaba? Bir arkadaş vardı, çok seviyor. Bir arkadaşı var. Bundan sürüyor falan diye muhabbet ediyordu. Her neyse. Oğlanın telefonunu aldım. Onun telefon kamerası daha iyi. Kendimiz iş telefonu kullanıyoruz. Onun kamerası iyi değil. Size ben saat 11'e çeyrek var. Bir cumartesi akşamı. Restoranın doluluğunu göstereceğim. Çok kısa. Milleti de rahatsız etmeden. Menü geldi. Şöyle bir göstereyim. Burası sadece üst kat. Aşağı kat da var. Bakın ne kadar dolu. Bütün masalar dolu arkadaşlar. Hızlıca göstereyim. Kelle paça 6,5, işkembe 6,5 euro. Biz işkembe içeceğiz. Onun dışında neler varmış şöyle kebaplardan falan filan diye bakıyorum. Neyse, çok canı çekmesin. Kapatıyorum burada. Gelin çorbayı göstereyim. Bayer Leverkusen'dan bahsettim çünkü Bayer Leverkusen artık bizim evimize yakın. Benim de tuttuğum takım olacak. Biz Köln'e yakın oturuyoruz. Leverkusen da Köln bölgesinde. Dolayısıyla biz Leverkusen'lıyız artık.